Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Sizi eğlendirmek için videolar çekiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün Scary Stranger oynuyoruz. Ben çok heyecanlandım. Bu bölümü de astım. Easter Space. Biz bunda kaldık. Bu neymiş? Böyle bir tane ne denir buna? Böyle asacakmışız bunu. Çok merak ettim. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada nasılsınız? İyi misiniz diye bir sorayım ben. Oyunumuz başladı.
Stupid chandelier had to stop working today of all days. Stupid piece of crap. A cup of tea is just what I need. One of these days, the world will be free from these stupid kids.
Arkadaşlar daha demin izlediğinize göre Scary Stranger bir tane avize asıyordu. Biz şimdi onu mahvedeceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradan bir başlayalım. Arkadaşlar bunlar neymiş? Buradan ben bir bakacağım.
Why isn't the news on yet?
Bu ne? Arkadaşlar şunları alalım, lazım olabilir. Bakın. Bu ne? Ana merdiven. Arkadaşlar merdiven buldum. Ana attım. Durun. Bunu aldım. Bunu aldım. Bakın paint boya. Bunu aldım. Siyah boya. Bu işimize yarayacak mı? Şunu bırakalım. Aha. Belki bu da işimize yarar. Tamam arkadaşlar. Bunları aldım şimdi. Benim bir tane daha eşya almam gerekiyor. Muhtemelen. Ay. Çünkü arkadaşlar yani onun tırmanması için yani ben arkadaşlar şimdi yani bakın avize asıyor. Biz onu mahvedeceğiz. Yani ben size öyle diyeyim ama geliyor.
Can't hide from me.
Şunu alayım. Şimdi arkadaşlar bizim ip bulmamız gerekiyor. Onu şey yapmamız için. İp nerededir Allah bilir. Şunu atayım arkadaşlar. İpe yer kalmadı çünkü. Yukarıda değil. Hemen arayıp arayıp bulacağız. Bu oda. Bu yatak odası galiba. Evet. Arkadaşlar Scary Teacher ve Scary Stranger videolarının devamı için lütfen like atın. Evet. Bakın buldum ipimi de. Aldım şimdi ipimi. Şimdi arkadaşlar en güzel <laughs> bölüme geliyoruz. Bakın avizeye bakar mısınız? Bir de arkadaşlar giderken kafası falan çarpmıyor mu? O kadar aşağıya yapmış ki yani.
Stupid show.
Hemen indim. Şimdi arkadaşlar en önemli yer başlıyor. İyi izleyin burayı arkadaşlar.
Heh. Şimdi şuraya tırmandım arkadaşlar. Avize bu. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu ne oldu ya? Bununla ilk önce bu kendi ipini kesiyorum arkadaşlar. Sonra bizim kendi ipimizi takıyoruz. Oh no! Hayır! Arkadaşlar yakalandık ya. Önümüzden geldi ya. Ben hiç onu fark etmemiştim ama. Arkadaşlar ben yine aynı yere geldim. En son bunu koymuştuk ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bizim ipimiz gözüküyor ve bunu hemen boyayalım arkadaşlar. Ve şimdi bunun ucunu düğümler yapacağız. Ne yapacağız burada bilmiyorum arkadaşlar.
They don't show anything on television these days. I need to stay strong in order to crush those little pests.
Vallahi bilmiyorum, şu an olmadı. Heh, halıyı çekeceğiz ki görmesin. Lan nereden? Hayır arkadaşlar ya, of. Bir turda iki kere yanılır mı? Ben bunun için kaç dakika şey yaptım ama ya. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan kaldığım yerden yine başladım. Yani sinirlerim de bozuldu arkadaşlar. Biliyor musunuz? Yani bir turda iki kere yanılır mı ya? Of. Arkadaşlar yine nereye geldim ben? Öf, bu odanın çıkışı yok ya. Sizce buradan görür mü bizi? Görmez. Şimdi arkadaşlar burada bekleyelim biz. Tuttum. Kapımızı kapatalım. Şunu da atalım. Aa. Şöyle şuraya şunu koyayım. Bakın. Aa. Ana. Aa, oyunun bug'ını buldum. <laughs> Neyse. Başlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Ayağa takıldı bir şeye. <laughs> Arkadaşlar çok güzeldi. Hemen diğer bölümümüze geçelim isterseniz. Arkadaşlar bu bölümdeyiz. Şimdi hemen başlıyoruz. Bu bölümü çok merak ediyorum. Görüntüsü çok eğlenceli bir ayı var arkadaşlar. Çok mutluyum. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ayıyla dalga geçiyor bakın. Ama ayı hareket ediyor ve onun canlı olduğuna inanıyor ve çok korkuyor. Ben senden bir kere korkmam. Sen gerçeksiz bir ayısın diyor. Ama ondan korkuyor, kapıyı kilitliyor ve cebine koyuyor arkadaşlar.
Works harder than
Şimdi arkadaşlar bunun kahvesine bir şey koyacakmışız. Bakın altta okuyun. Kahve diyor. Ya kahve nerede olabilir? Arkadaşlar muhtemelen şuradan kapıdan girmeyeceğim. Ana arkadaşlar burada yine değişik değişik şeyler var. Şunu alalım, belki ihtiyacımız olur.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Bakıyorum arkadaşlar belki neredeydi mutfak? Heh, buldum şimdi mutfağı arkadaşlar. Kahvesi bu mu?
Wait till I get my hands on you, Boy.
Ay kahvesi bu. Ay sevgilisinin şeysini yapmış.
What a stupid show.
Bunu mu koyacağız? Tereyağı bu. Herhalde tereyağı pis kokutacak ya. Olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Aldım şimdi bunun içine bunu koyuyorum. Heh, şimdi ne yapacağım ben? Şimdi onun üstünü ayır. Arkadaşlar ya. Of. Bir günde yakalaması olmaz ha. Arkadaşlar. Şimdi yukarı kaldığım yerden ben devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi ip bulmam gerekiyor. Sonra da bir tane de paten bulmam. Hayır ama arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim ya. Ay ya sinir bozucu mu ne ya? Of. Bakın bu kapı muhtemelen kilitli çünkü. Ya git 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 git. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Geliyor zaten bir de sinirim bozuldu ya. Of.
Don't ever come back to my house.
Of. Tamam. Arkadaşlar ip bulacaktım ya. Şuradaki ip olur mu? Burada da bir tane ip vardı. İnşallah boğuluyordur. Yoksa arkadaşlar yukarıda ip aramayacağım. Bir de arkadaşlar paten almam gerekiyormuş. Sonra da bunu ayıya koyacağım. Şimdi arkadaşlar bu pis kokuyor. Yıkanacak, üzerini çıkaracak muhtemelen. Tamam, paten değil. Şimdi kahvesini içecek daha 2 saat. Bakın üstüne döküldü.
This one.
Ha, tereyağı lekesi de. Aa bakın paten oradaydı.
You boy.
Ama buraya gelecek yıkamaya. Buradan çıkmalıyız burası. Yo hayır, üstteki yatak odasına mı gelecek, buraya mı gelecek? Arkadaşlar şimdi bu kahveyi üstüne döktüğü için gidecek şimdi üstünü yıkayacak. Bir de ondan hemen anahtarı alacağız. Evet odaya girdi. Şu alttaki oda muhtemelen. Ha çıkardı üstüne.
This brings me so much peace.
Şimdi duşa girecek.
I need to stay strong in order to crush those.
Girdi.
I'm warning.
Hayır. Niye sabırlı olmadık? Niye sabırlı olmadık? Niye beklemedik?
Don't ever come back to my house.
Şimdi 2 saat bekleyeceğiz. Haklısın haklısın, biz sabırlı olmadık. Sen git duşunu al. Hadi sen git duşunu al. Arkadaşlar of, biraz sabırlı olsaydım keşke ya. Az bekleseydim şu anda almıştım biliyordum ya. <sighs> Tamam odaya girdi. Ben hafiften aşağı ineyim. Duşa girsin, kapı kapansın. Tamam. Şeyi burada. Ay hadi hadi. Anahtarı aldım, gidiyorum gidiyorum. Şimdi arkadaşlar. Ay Allah. Son anda yeminle son anda. Nerede o kilitli oda? Şurada tamam.
Hadi hadi açıl. Odanın kapısını kapa. Şimdi arkadaşlar korktuğu ayı bu. Şimdi ben bu ayının beline ipi bağladım ve ipin ucunu da kapının koluna bağladım. Şimdi pateni de ayağına koydum. Şimdi arkadaşlar planımızı anlatıyorum. Plan şu. Scary Stranger bu odaya gelecek ve kapıyı açacak ve ip de gerilecek ve o patenle hareket etmeye başlayacak. Ne kadar güzel bir plan değil mi? <laughs> Çok güzel bir plan yaptım arkadaşlar. Bu arada Scary Stranger ay yine. Yine bu odaya sıkıştım ya. Of. Bu odaya sıkışmaktan bıktım bıktım. Yine işimiz bu odaya düştü. <laughs> Ben şöyle eğileyim. Eğileyim. Tamam bakın şimdi arkadaşlar.
Show that stupid bear. Oh! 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 Ah! Oh!
Arkadaşlar kapıyı ay kafasını çarptı. <laughs> Ay ayı da geldi onun yanına. <laughs> Çok güzeldi ya. Arkadaşlar ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bu arada Scary Stranger videolarının devamı için like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Görüşmek üzere.